Hoş geldin.
Ne yaparsınız? Devam edin. Ziyaret sebebimiz özel bir amacı, gayesi yok ama ne kadar odamız varsa, ne kadar sendikamız varsa, siyasi partilerimiz de dahil olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nden başladık gezmeye geçtiğimiz Perşembe günü. Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi, Büyük Birlik Partisi'nden odalarımıza, oradan derneklerimizde devam edeceğiz odalarımızdan sonra. STK'larımızın tamamını, derneklerimiz dahil gezmiş olacağız, dolaşmış olacağız. Onlarla hemhal etmiş olacağız. Ve buradaki gezmemizin aslında dolaşmamızın ana gayesi elbette seçimden seçime değil, seçimden sonra da bir defa sizlerin içerisinde olmak, aranızda olmak, hemhal olmak, dertleşmek, bir söyleşi, bir düşünce geliştirmek. Tabii bu bağlamda da hemen şunu söylemekte yarar var. Belediyemizin çalışmaları, Niğde'mizde olmasını istediğiniz hizmetler, eksiklerimiz varsa bunların dile getirilmesi, öz eleştiri yapılması gereken noktalarımız varsa bunların da yapılabilmesi. Sonuçta tüm insanlarımızın görüşü, düşüncesi bizim bundan sonraki 4 yılımıza bir ışık tutacak, bir meşale olacak. Biz de o minval üzerinde sizlere, Niğde'mize hizmet etmeye çalışacağız. Tabii şehrimizin geliştirilmesi, güzelleştirilmesi, bir adım daha öte götürülmesi elbette belediyelerimizin sorumluluğu, görevi içerisinde ama tabii STK'larımızın da buna katkısının olması gerekir. Sonuç itibarıyla sizler de bizler de hepimiz seçilmiş kişileriz. O bakımdan seçilmişler şehrimizin her türlü gelişiminden, şehirde yaşanan her türlü olaydan kendi seçilmiş olduğu nispette sorumlu.
Muhakkak başkanım.
Onu da belirteyim. Bu bakımdan inşallah hep beraber çalışacağız, hizmet edeceğiz. Başka onun dışında isteğiniz, arzunuz olursa, talebiniz olursa, ha başkanım ya şöyle bir hizmeti de buraya getirirseniz çok iyi olur. Ben şurada şöyle bir şey gördüm, çok beğendim diye bize bugün, yarın, 10 gün sonra, bir ay sonra, bir sene sonra, 2 sene sonra bunları da dile getirebilirsiniz. Bunları da açız, bunu da belirteyim. Yani belediye başkanlığı olarak her türlü düşünceye açız. Halkın faydasına olabilecek her türlü hizmete getirmek ve onu insanımıza hizmet olarak sunmak bizim boynumuzun borcu başkanım.
Allah razı olsun. Şimdiye kadar çalışmalarınızdan memnunuz. Şehir hakkındaki fikrimiz öyle.
Hoş geldin. Aleykümselam başkanım, hoş geldin. Ali kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk. Oo. Buyur başkanım. Ne yaparsın? Ne var?
Yapılabilecek hizmetler noktasında her zaman tekliflerinize, öz eleştirilerinize biz kapımız, kafamız, düşüncemiz, zihnimiz, beynimiz açık. Hep beraber şehri yönetme noktasında, idare etme noktasında, hizmet etme noktasında düşünce, fikir ve gönül birliği yaparak çalışmamız gerekir diye düşünüyoruz. Asıl olan insanlık ve dostluk, onu baki bırakabilmek önemli olan. Bu alanda da bir insan olarak, bir nefer olarak dedik ki arkadaşlarımızı yerlerinde ziyaret edelim. Daha sonra da bu ziyaretleri Kasım'ın sonuna kadar tamamlayacağız inşallah kısmet olursa. Kasım'ın sonunda odalarımızda yine değişik işte derneklerimiz, vakıflarımız, bunların da başkanlarıyla bir araya gelerek bir değerlendirme yapacağız inşallah hep beraber bir arada. Önemli olan, asıl olan hizmet. Bu noktada düşünce paylaşımı, istişare etme, diyalog içerisinde olma ve yine şehrimiz biliyorsunuz çok gelişmiş bir il değil. Hepimiz biliyoruz. Şehrimiz için ne yapabiliriz? Hangi hizmeti yapabiliriz? Hangi hizmeti getirebiliriz? Bu noktada birlik ve beraber olmamız gerekiyor aslında. Yani bir elin iki elin sesi var demiş atalarımız. Hep beraber olursak tüm STK'larımızla, hatta ben bunu genişleterek geçen sanırım Perşembe'ydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Saadet Partisi'nden Büyük Birlik Partisi'ne kadar onları da ziyaret ettim. Onlara da buradaki söylediklerim benzer konuşmayı orada da yaptım. Onlara da, onların düşüncesine de bu noktada kafamız, düşüncemiz açık. Orijinal fikirler, düşünceler, arzular, talepler, istekler, bunlar her ne olursa olsun hiçbir kesim farkı gözetmeksizin bu noktada çalışmamız gerekir diye düşünüyoruz. Artık Niğde'mizin de birlik beraberlik içerisinde Bir gayret içerisine girmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, odamızı ziyarette bulunduğunuzdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Niğde'de bir diyalog eksikliği vardı sivil örgütleri üzerinde. Bu diyalog eksikliğini Sayın Belediye Başkanı Faruk Akdoğan Bey tamamladı. Bize gurur verdi, şeref verdi. Memleketimiz, bu Niğde'miz, bizim Niğde'miz. Burada, bu şehirde bizler yaşıyoruz. Gerçekten değerli belediye başkanım, yapmış olduğunuz hizmetlerden küçük esnafından tutun da büyük esnafına ve sivil halkına dahil biz bir araya geliyoruz toplu olarak. Akşamları dahil evlere gittiğimizde konuşuyoruz. Herkes gerçekten yapmış olduğunuz hizmetlerden memnun. Çünkü niye derseniz bu memlekete yapılan hizmetleri insanlar görüyor. İnsanlara faydalı olan hizmetleri görüyorlar. Yolundan tutun, suyundan tutun, kanalizasyonundan tutun, hatta çöp arıtma tesisinden tutun, mezbahasından tutun, mal pazarından tutun, köpek barınağından tutun, daha sayılmayacak birçok hizmetler yaptınız. Bunlar insanlar inkar etmiyor başkanım. Bir de gerçekten doğru, en önemlisi halkın ve insanların içindeki konuşulan kelime Faruk Başkan, tarafsız bir başkan, taraf tutmayan bir başkan ve doğru ve dürüst olan bir başkan olduğunuzu bunu herkes anlatıyor, herkes biliyor. Bilesiniz ki yüzünüz için değil, bunu arkanızda da konuşuyoruz, söylüyoruz. Yani biz gerçekten siz memleketimize yapmış olduğunuz hizmetler bundan 50 yıl ileriyi görerek yapılan bir hizmetler. Daha önceki yapılan hizmetlerinde biz insanları eleştirmek istemiyoruz. Biz kilitli parke çalışmaları yapıldı. Şehir merkezindeki asfalt, benim iş yerimin Allah aşkına bakın orada arabalar giderken lambur lumbur gidiyordu. Ama şu anda bakın İmam Hatip Meydanı'ndan hatta eski terminalden çıktığınız zaman bugün Devlet Kavşağı'na kadar dört dörtlük bir asfalt yapıldı. Dört dörtlük bir yol yapıldı. Sade asfaltıyla değil, altyapısıyla da bu yapıldı. Bunlar çok büyük maddiyat taşıyan bir paralar. Paralarla yapıldı. Maddiyat isteyen bir şeyler. Ama başkanım gerçekten bu şehire hizmetiniz var. Büyük çaba gösteriyorsunuz. Siz kendinizi düşünmüyorsunuz. Halkı düşünüyorsunuz ve şehrimizi düşünüyorsunuz. Onun için Allah yolunuzu açık eylesin. Başarılar dilerim. Biz de bizim odamızda bu sizin belediye başkanı olarak ilk seçildiğimde de ziyaret ettiniz.
Ve bu ikinci seçimde de yine ikinci ziyaretiniz. Onun için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sivil örgütler arkadaşlarla, başkanlarla konuşuyoruz. Bizler diğer parti başkanları, il başkanları, ilçe başkanları unuttu ama siz unutmadınız. Yolunuz açık olsun. Her zaman içinde yanınızdayız. Her zaman içinde desteğimizi sizin yanınızda olduğumuzu bilesiniz.
Sizler de seçilmiş, bizler de seçilmiş insanlarız ve bu bağlamda sorumluluklarımız var, görevlerimiz var. Bunları yerine getirmemiz lazım. Yani şehrimizle ilgili şehrimizi nasıl ileri götürebiliriz, nasıl geliştirebiliriz, nasıl güzelleştiririz? Bunun hep beraber gayret içerisinde olmamız lazım. Kısaca ziyaretimiz bu. Bunun yanı sıra hemen şunu da belirteyim. Kasım ayında, Kasım'ın sonuna kadar STK'larımızı, ziyaretlerimizi tamamlayacağız. Ziyaretlerimizi tamamladıktan sonra gene STK'larımızın, yani odalarımızın, derneklerimizin, vakıflarımızın başkanlarıyla, sendikalarımızın başkanlarıyla hep beraber bir değerlendirme toplantısı yapacağız. O değerlendirme toplantısında belediyemizden, zabıtadan, imar, fen işleri müdürlerimiz de bulunacak. Orada odalarımızın şikayeti varsa onları alacağız. İstekleri varsa onları alacağız. Başkan yardımcılarımız bulunacak. Bir değerlendirme ve istişare toplantısı inşallah aralığın 10'u 15'i arasında bir toplantı, geniş katılımlı bir toplantı yapacağız. Bugünkü ziyaretlerimizin, dünkü ziyaretlerimizin, yarınki ziyaretlerimizin neticesinde inşallah bir ay 40 gün sonra bir açık toplantıda inşallah neticelendireceğiz.
Yani burada şu çıkıyor. Yani başkan halkla beraber. Daha önceki, ben açık konuşurum. Yani bundan önceki belediye başkanınız da onu pek yapmıyordunuz. Şu anda %99'u bırak %100. Ha ben yüzünüzle konuşmuyorum. Ben kimseye de eyvallah çekmem. Yani şu anda %100. Yani bakıyorum düğündesiniz, bakıyorum bir dükkandasınız, bakıyorum bir arkadaşın yanındasınız. Cenazedesiniz. Şu andaki konumunuz çok güzel bence.
Sosyal medyada devamı var başkanım.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, kolay gelsin. Vakıflar, odalar vesaire odaları Kasım ayında hepsini bir ziyaret edelim dedik. Perşembe başladık. İşte Perşembe, Cuma, Pazartesi günü devam ediyoruz. Cumartesi, Pazar'da ara verdik. Tabii gezmemizin özel bir nedeni, özel bir sebebi yok. Sadece yerlerinde arkadaşlarımızı ziyaret etmek, hal hatırlarını sormak, arkasından bizden bir istekleri, bir arzuları var mı diye onu öğrenmek varsa, bir başka taraftan da yine tabii ki siz de seçilmiş kişiler olarak memleketimizin öncelikli ihtiyaçları nedir? Bununla ilgili belediyemize neler önerirsiniz? Bunları mümkünse duymak. Bir başka taraftan da şehrimizde şu hizmette olursa iyi olur diyebileceğimiz, şu da yapıyorsunuz ama bunu da yapmasanız daha iyi olur diyeceğimiz düşünceler varsa bunlara bugün, yarın, bir ay sonra, 10 gün sonra ya da bir sene sonra, 2 sene sonra her zaman açık, değil mi?
Evet. Açın isterseniz de bakın lastik işi geçince.
Kuş lastiği mi yoksa ne?
<laughs> Yok, o kadar da değil.
Değil, değil mi?
Vitrinlik bir malzeme yani.
Anladım.
Çocukluğumuzda hepimiz giydik bunlardan. Sizin zamanınızda daha çoktu bunlar da.
Evet.
Böyle bir jest yapalım dedik.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Gösterdi şey.
Evet. Çek bakalım Gökhan bak.
Nereden nereye geldik?
Hatta şunu şöyle koyayım.
Mehmet Başkanımı iyi ağırlıyorsun değil mi?